Merhabalar arkadaşlar. Motorumuz kaç modeldi?
iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi üç model. üç bin kilometre bakımına geldi arkadaş. Motorumuza yapacağımız işlemlerden kısa bahsedeceğim. Motorumuz Cappuccino yüz yirmi beş cc bu arada. Motorumuzun şöyle varyatör bölümünde titreşim söz konusuydu. Varyatörü açtık arkadaşlar. Güzelce komple temizledik. Motor yağını da boşalttık. Motor yağı çok kötü. Değişim zamanı gelmiş, simsiyah. Varyatör kapağı da temizlenecek arkadaşlar, görüyorsunuz. Kayışı şu şekilde. Motor stiliyle bir kayışımız. Motorumuza e, kastrol yağı koyacağız arkadaşlar. Motorumuzun varyatörü bakım şu şekilde yapıldı, detaylı bir şekilde. Komple görüyorsunuz A'dan Z'ye. O-ringlerimiz çıkarıldı. Balatamızın zımparası yapıldı. Tasımızın zımparası yapıldı. Bu şekilde genel bakımını yapıyoruz arkadaşlar.